Arkadaşlar, kimseyi almıyorum. Şu an valiz hazırlıyoruz. Yarın gideceğiz ya, ben indirme yapmam lazım.
Dedo getir var mı sende?
Başka zaman Cansu'yla P K atarız. Söyleyin ona ha.
Sende getir var mı?
Getirme.
Getire söyle bize bir sigara getirsin.
Şimdi dışarıya çıktığımızda gideriz bacım. Yemek de yiyeceğim.
Tamam.
Bu indirme yapayım, yayını kapatacağım zaten. Valiz hazırlayacağız. Soto'da eşyalarımı koyacağım. Benim nereden baksa iki üç valizim var. He. Sen değilsen orada alışveriş yaparız tamam ama.
Dedo ben hiç almadım ha hiç hiç.
Hiç.
Sen dedi orada alırız alırız dedim ben de tamam.
Tamam orada gider alışverişe sabah.
Ha.
Ben de gideceğim A V M'ye. Gider bikini alırız biz bize suya girmek için. Güzel güzel bikinilerimizi giyeriz. Canlar e, üç yüz kişi kalmış. İnşallah indir, indirdiniz. Jorgi görevini tamamlayamadık ama hala. Sarı burada mısın? Vallahi yemek ne yiyeceğim? Şey yürek yemeği düşünüyorum. Ya Sarı. Beni kırmayacağını biliyordum. Teşekkür ederim Sarı. Evet tamamladık. Teşekkürler. Zaten duş alacağım. Niye sıktın bana?
He.
Ya Sarı teşekkür ederim Sarı. Sarı görevini tamamladı ya. dört yüz kişi kalmıştı.
Dedo bu ne?
O çantam.
Ha. Daha valiz hazırlayacaksın. Ne götüreceksin karar vermiş misin?
Ee, seçeceğim şimdi. Sarı teşekkür ederim Sarı. Teşekkürler Sarı.
Bu meşhur elbise gene burada mı?
Ee, çok güzel ama. Ben İstanbul'da bayağı bir elbise alırım kendime. Çok. Ayakkabı, efendime söyleyeyim, elbise, işte sen söyle. Bikiniler falan. Aa bir de İstanbul bir sürü eşya alırız.
O yüzden diyeyim çok götürme orada.
Abi de orada yapamazsam dönmeye kalkarsam o eşyalarla beraber bir daha hadi.
Yani.
Ya ne alakası var ya? Sarı teşekkür ederim.
Ya orada yayın açarız ama ne zaman açarız? Hemen gittiğimiz gibi değil mi? Durun. Gidelim biraz bir otur dinlen ha.
Değil mi dur? Ya.
Valizi size hazırlayacağım. Tamam, merak etmeyin arkadaşlar. Sizlerle beraber hazırlayacağız. Zeliş demiş.
Ben vallahi öyle kafama ne yaptıysa aldım hemen şey yaptım çıktım.
Jacob, Jacob, Sultan. Jacob, Jacob.
Hele insanların şarkısı söyleyip prim verme.
Değil mi?
Aynen.
Ha, bana genç de olsa anladı.
Deli direkt sen beni deli etti ya.
Niye dedi?
Sen nasıl sıcakta yattın?
Kız ama bayılmışım ben Sultan, gittiğim gibi balkonda bayılmışım. Gittiğim gibi yapmışım ha.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Uzandım. Ha.
Bu masanın üstüne bırakıp geldiğim var ya.
E?
Ananı öldüm öldüm.
He. Sabah he he. Eee. Sabah Allah'tan Sultan. Kalktım, babam gelmiş buraya. Sen onu orada bırakmışsın. Biz balkonda onları orada bıraktık. Adam da gelmiş değil namazlığı verip namaz kılacağım. Hemen kalktım.
Gene benimki meyve suyu gibi gözüküyor.
Ne meyvesi o biliyor, meyvesi biliyor mu? Açar bakar meyvesi tabii. Aa, gittim balkonda şişeleri aldım çöpe attım. Hemen.
Ee?
Seninkini de gördüm kalktım attım.
Ben dedim yarısını bırakıp da darbeyi Melo'da yesin. <laughs> Dedim belki içer mi içer.
Yok bacım ben bayıldım.
Öldüm öldüm.
Gittiğim gibi balkonda yüzüstü yatmışım bir de bir. Sudu yüzüstü abi de.
Ee, ben de hatta geldim yani ya dedim burada ne yapsan bacım dedi vallahi ben yatıyorum burada.
He, yattım işte balkonda, ne yaptım? Serin geldi oranın havası. Klima önünde yat yat Sultan artık kemiklerim ağrıyor. Vallahi kız. Klima insanı pis ediyor. Sabah uyanıyorum ağzım yüzüm kuru. Mahvoldum. Vallahi. Jacob Jacob. Senin aşkın.
Bir kere de hazırlar şeyle gidelim.
Bir şey.
Çıkak ha. Çünkü ben biliyorum dışarıda mest olarak.
Yo geldikse gene koyarım. Ne olacak? Valizleri alıp koyacağım zaten. Ne katlayayım ne bir şey. Alıp koyarım.
Valizler nerede?
Şimdi çıkarırım. Bekle bir üstümü değiştireyim, pijamalarımı giyeyim.